Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kanalımın hikayesini anlatacağım. Ee, ben şimdi ilk önce dedim ki bir kanal açayım dedim. Sonra da Cips Tuna adlı kanalı açtım arkadaşlar. Şimdi oraya babaannemin telefonundan videolar çekiyordum. Sonra tabi babaannemin telefonu eski. Eskidi, sonra o video yükle tuşu artık çalışmadı. Bak video yükleye basıyorum. Olmuyor. O yüzden ben de e, yani bu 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 telefonda Cips Tuna iki kanalını açtım. Ve sonra o kanala videolar çekmeye başladım. Sonra bir gün geldi. E, ben benim telefonum şimdi çok yani çok zor, zor çalışıyordu. Ben de telefonumu sıfırlama kararı aldım. Ve sıfırladım. O hesap da gitti yani. Cips Tuna iki kanalı da gitti. Ve sonra da Cips Tuna üç kanalını açtım. Ve o kanala da şimdi videolar çekiyorum. Artık dördüncü sınıf olunca da bana yeni telefon alınınca da Cips Tuna dört kanalını açarım belki. <laughs> Hiç belli olmaz. Yani kısaca böyle anlattım. Görüşürüz.